Merhaba, sık kullandığımız bir ilaç grubu ile ilgili ve giderek artan kullanımı olan bir ilaç grubu ile ilgili birkaç kritik noktayı vurgulamak istiyorum. Literatürde var ama klinik uygulamalarda daha konuşulmuyor bunlar. Bu ilaç grubu hormon bazlı, işte oreksin, leptin filan üzerinden giden ve ilk önce diyabet ilacı olarak ortaya çıkan, sonrasında da çok hızlı bir şekilde zayıflama ilacına dönüşen ilaçlar. En bilineni semaglutid etken maddeli olan. Öncelikle bunların kullanımı son derece hızlı artıyor. Hatta Amerika'da birinci basamakta bile kullanılıyorlar. Pratisyenlere bile yazdırıyorlar. Bizde sadece endokrinolog falan yazıyor. İnsanlar kendileri alıyorlar. Bu ilaçlar ilk önce enjektabl olarak çıktılar. Kendi otomatik enjeksiyon iğneleriyle falan. Sonra bunların oral formu çıktı ve bu yeni bir makale, otuz bir Ekim'de yayınlanmış bir makale. Arkadan gelen tirzepatid, kakrilintid, kakrisel, sem, kakrisema, survodutid, retatrutid gibi benzer sonuçlar içeren, e, hatta bu oral e, semaglutid Rybelsus ismiyle satılacakmış. E, hatta onaylanmış F D A'de. Bunların oral formları da çıktı ve hızla yaygınlaşıyorlar. Bir sürü yeni grup gelecek. Galiba obeziteyi yeniyoruz. Diyabetle ilgili ise o kadar emin değilim. Neden? Şimdi diyabetle ilgili e, o literatürü nerede okudum bulamadım. Diyabetle ilgili bu ilaçlar çok ciddi kontrol sağlıyorlar. Kilo kontrolü de sağlıyorlar. Ama çok ilginç bir şekilde diyabetik retinopati, yani diyabetin yarattığı göz hasarını arttırdıkları ile ilgili iki makale gördüm. Tamamen benim alanım olmadığı için bir şey diyemiyorum ama bu birinci uyarı. Yani bunu kullandığınız zaman diyabetik retinopatide artış görülebiliyor. İkincisi, bu kişilerde semaglutid kullanan kişiler e, obezite ilaçları da kullanıyorsa, orijinal makaleye geçeyim. Bu da on sekiz Ekim'de yayınlanmış. Doğum kontrol haplarının etkisini belirgin azalttığı ile ilgili e, çalışmalar var. Bu, bu önemli çünkü bunun bebeği de nasıl etkileyeceğini bilmiyoruz. Yani eğer bir doğum kontrol hapı kullanıyorsanız zayıflama ilacıyla buna bir bakmak gerekiyor. Bir üçüncüsü, antidepresanlarla semaglutid kullanımı kilo vermeyi etkilemiş mi ya da antidepresan tedavi etkilemiş mi? Kilo vermeye bakılmış. Kilo vermeyi etkilememiş. Yani semaglutid kullanırken antidepresan kullanırsanız kilo vermede bir sorun olmuyor. Fakat bu videoyu yapmaktaki en önemli motivasyonumsa bir olgu sunumu olaraktan yapılan bu son makale. yirmi dokuz Ağustos'ta yayınlanmış. İki vaka bildirilmiş. E, iki tane diyabetik vakamız var. E, nerede yayınlanmış? Frontiers, e, Psikiyatrideki Sınırlar dergisinde yayınlanmış. İki ilaç e, iki bin on yedi F D A tarafından onaylanmıştı.
E, bunu kullanan iki hastada depresyon gelişimi. E, biri elli dört yaşında bir erkek, öbürü de kırk yaşında bir kadın hastada. Tekrarlayan majör depresyonu varmış, öbürünün yokmuş. Semaglutid kullanımıyla beraber depresyon artabiliyor. Yani çok ilginç, bu ilaç grubuyla beraber kullandığınızda depresyonunuz tetiklenebiliyor. Kendi hastalarımdan birinde de gördüm ve tedirgin oldum ama makalede okuyunca iyice uyardı beni. Eğer obezite için ağızdan ya da enjektabl olarak yeni nesil diyabet ilacı kullanıyorsanız ve depresif atak geçirdiyseniz, depresif belirtilerinizi, geçmişte depresif atak geçirdiyseniz, depresif belirtilerinizi izlemeyi, uyku sürenizi izlemeyi unutmayınız. Yani antidepresan kullanmak kilo vermenize engel olmuyor. Fakat kilo vermek için aldığınız ilaçlar depresif bulgularınızı arttırabiliyor. Bu çok ilginç. Mekanizması da çıkacaktır. Belki de stres altında yemek yememizin tersi bir mekanizma. Bilemiyorum. O kadar ayrıntılı düşünmedim. Ama henüz sadece literatürde var. Klinik uygulamada hiç konuşulmayan bir konu. Paylaşmak istedim. Sabrınız için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz paylaşmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar.